Müdürüm.
Sağ ol. Var mı bir sıkıntı oğlum? Her şey yolunda mı?
Yolunda müdürüm. Ama Celal çok kuvvetli biri. Etrafı çok kalabalık. Sanki dokunulmaz biri gibi.
Şimdi beni çok iyi dinle Sarp. Güçlü adamları korkutmanın tek bir yolu vardır. Onlara zayıf olabileceklerini hissettirmen. Dediğin gibi Celal kendini dokunulmaz zannediyor. Etrafındakiler de öyle sanıyor. Öyle olmadığını gösterdiğin an, ona da dokunulabileceğini, onun da canının yanacağını gösterdiğin an, Celal panikler ve hata yapar. Bunu sakın unutma oğlum.
Eyvallah müdürüm.
Müdürüm öyle bir dokundum ki Celal'e. Şu an üç buçuk atıyordur. Celal!
Sarp!
Duydun mu lan gürültüyü? Ha? Uykundan uyandırmadım değil mi? Bir daha uyuyamazsın da sen şimdi. Korktun mu lan kebapçı?
Sen kendini ne sanıyorsun çocuk? Tek başına dikleniyorsun. Koskoca kebapçı Celal'e meydan okuyorsun.
Geç lan o işleri. Herkes görecek koskoca kebapçı Celal'i. Sıra sende oğlum, sıra sende. Neyin var neyin yok yakıp yıkacağım lan. Bundan sonra sana rahat uyku yok. Yanındakilere yok. Kimseye yok ulan. Bundan sonra arkana bakmadan bir adım bile atamayacaksın oğlum.
Gel ulan! Kardeşin bende, Umut bende. Bana dokunursan, bana ait herhangi birine dokunursan, sevdiğim birine zarar verirsen, kardeşin Umut'u unut.
Benden başka onu bilen yok. Anladın değil mi beni?
<laughs> Yanlışın var kebapçı. Yanlışın var oğlum. Yanlışın var. Bir kişi daha var bilen.
Ne saçmalıyorsun lan? Kim bilebilirmiş ki?
Lan sen de çok iyi tanıyorsun onu. Coşkun diyorum lan, Coşkun. Coşkun biliyor lan kardeşimi.
Coşkun mu? <laughs> Coşkun geberdi gitti be.
Nasıl geberdi lan? Kim vurdu ki Coşkun'u? Sahi nasıl olmuştu lan o iş Celal?
Garanti olsun diye sıktım kafasına.
Öldürmedin sen onu. Öldürmedin.
Öldürmedim tabii lan. Öldürmedim salak Celal. Öldürmedim tabii. Kardeşimi biliyordu. Yine buldu beni. Bana dedi ki sık Celal'in kafasına, al kardeşini dedi. Ama ben o zaman polistim. Yapamadım. Şimdi artık değilim. Kim tutacak lan beni artık? Ha? Kim tutacak beni Celal?
Çocuk. İstersen bir yelten, o zaman neler başına gelecek görürsün. Ben de senin kardeşinin, Umut'unun kafasına sıkmazsam, anam avradım olsun yaparım. Kendim zevkim için yaparım. Senin için yaparım lan.
Geç lan o işleri. Geç o işleri. Sen daha parmağını kaldırmadan ensende biterim lan senin.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Celal, git bak bakayım yatak odanda yastığının altında ne var? Sana gönlümden kopan bir hediye bıraktım.
Celal ne oluyor?
Bir şey yok Yeşim.
Nasıl yok bir şey? Ya Sarp da arayan o mu yaptı bütün bunları?
Bir şey yok diyorum sana Yeşim. Bir şey yok.
Nasıl yaptı bunu? Nasıl olur bu?